Rahatınızı bozmalısınız. Rahat geminizi yakmalısınız hocam. Rahat geminizi yakmadan bu iş olmuyor. Aynı kim gibi biliyor musun müdürüm? Aynı Tarık bin Ziyad gibi. Tanıyor musunuz Tarık bin Ziyad'ı? Tarık bin Ziyad ve dünyanın görmüş olduğu en büyük komutanlardan bir tanesidir Tarık bin Ziyad. Cebeli Tarık'a ismini veren adamdır. Cebeli Tarık'a. İspanya'yı fethetmiştir. İspanya'yı. İspanya'yı kaç kişiyle fethetmiştir biliyor musunuz? Sadece 12 bin kişiyle. Karşısındaki ordu kaç kişidir? 100 bin kişidir. 100 bin kişiyle gelmişlerdir. Tarık bin Ziyad 12 bin kişiyle onların karşısındadır. Ancak bugün sizin sınavdan çekindiğiniz, sınavdan korktuğunuz gibi onlar da 100 bin kişilik ordunun karşısında kendi askerleri, 12 bin askeri çok büyük sıkıntı yaşadılar. Kendi içlerinde şunu konuşuyorlardı. Ya biz bu işi başaramayız. Biz bu işi yapamayız. Bu iş olmaz. 7 bin kişiyle 100 bin kişiyi yenebilme imkanımız yok diyorlardı. Ancak Tarık bin Ziyad bir şey yaptı. Tarık bin Ziyad ne yaptı biliyor musunuz? Onları bir tepenin başına getirdi. Herkes tepeden denizi görüyordu. Askerleri bir ihtimal eğer savaşta kaybedersek gemilerle geri döneriz diye düşünüyorlardı. Ancak Tarık bin Ziyad onları bir tepeye çıkarttı. Tepeden onlara gemileri gösterdi. Sonra gemilerin yanında olan askerlerine talimat verdi. Yakın gemileri. Bir komutla geminin tamamını yaktılar. Askerleri buradan gemileri izliyorlardı ve bütün umutları bir anda kaybolmuştu. Çünkü geri dönebilme ihtimalleri vardı. Artık o da ortadan kalkmıştı. Tarık bin Ziyad kalktı, askerlerine döndü, şunu söyledi. Dedi ki bir karar vermek zorundasınız. Bir karar vermek zorundasınız. Önünüzde devasa bir deniz. Girseniz boğulacaksınız. Arkanızda bir ordu, yenerseniz büyük bir başarıya imza atacaksınız. Bir karar vermek zorundasınız dedi ve askerleri 12 bin kişilik asker grubu 100 bin kişiyi o gün orada yendi. Peki o zaman buradan salondan çıktığınızda cebinize bir şey koyun istiyorum. O koymanız gereken şey ne biliyor musunuz? Rahat geminizi yakmadığınız sürece bu başarıyı elde edemiyorsunuz. Rahat geminizi. Nedir rahat gemi hocam? Ya hocam ben uyuyorum, yatıyorum, kalkamıyorum. İşte dizim var hocam. İşte şunu izliyorum, bunu yapıyorum. Ya hocam şimdi kim kalkıp çalışacak? İşte bu rahat geminizi, hani dönüp de görmüş olduğunuz rahatınızı yakmadığınız sürece başarılı olamıyorsunuz. Çünkü hep bir kaçamağınız var.
Rahatınız yerinde. Ekmek geliyor, su geliyor. Sıcak yataklar var. Oo, ekmek elden su gölden. Yapamazsam annem bana bakar. Yapamazsam babam bana bakar. Rahatı bazen oradan kalkıp sizi hareket ettirmiyor. Buradan cebinize bir şey koyarak gidin. O da rahat geminizi yakmadan buradan gitmeyin gençler. Rahat geminizi yakmadan buradan gitmeyin. Aynı Tarık bin Ziyad gibi. Peki. Teşekkür ederim. Alkış alayım. Alayım hocam. <laughs> Alayım, alkış alayım hocam. Çok az kaldı. 5 dakika. Gençler 5 dakika daha sizlerle beraber. Lütfen bir şey yapın, oldu mu? Hemen bitiriyorum. Gençler şöyle buradan istiyorum ki cebinize bir şeyler koyun. Ufacık bir şey de olsa cebinizde kalsın istiyorum. Bir videoyu çok detaylı olarak izleyin. Burada anlatmayacağım. Şimdi çok o konuya girmeyeyim. Ama Muhammed Ali'yi bilirsiniz değil mi? Dünyanın en büyük boksörlerinden bir tanesidir. Muhammed Ali'nin 1974 yılında George Foreman'la yapmış olduğu boks maçını mutlaka bakın. Dersleri mersleri bir kenara bırakın. Ya bu Muhammed Ali George Foreman'la nasıl bir maç yapmış diye şöyle 20 dakikalık bir videodur zaten. Bir izleyin, çok şey alacaksınız. Çok şey alacaksınız. Çalışma azmi alacaksınız. Strateji alacaksınız. Bir sürü şey öğreneceksiniz. Ben şimdi burada vaktim olmadığı için anlatmıyorum. Ama bir şey anlatacağım size. Gençler benim bir amcamın oğlu var. Amcamın oğlu bir gün bana telefon etti. Dedi ki ben dedi İngilizce öğrenmek istiyorum. Ben dedim ki ya sen Türkçeyi zor konuşuyorsun. <laughs> Türkçeyi zor konuşuyorsun. Nasıl olacak bu iş? Sen nasıl İngilizce öğreneceksin ya? Dedi ki yok ben otobüse atlıyorum. Geliyorum ben dedi İngilizceyi öğreneceğim. Atladı geldi. Atladı geldi. Ne yapacağız dedim. Dedi ki ben İngilizce öğreneceğim dedi. Dedim ki İngilizceyi öğrenmeyi ne kadar istiyorsun? 0 ile 10 arasında bir puan ver dedim. 0 ile 10 arasında ne kadar istiyorsun? Dedi ki vallahi billahi çok istiyorum. Bana puan ver dersen tam 10 puan veririm. Çok istiyorum dedi. Çok istiyorum. Ben İngilizce öğrenmeyi çok istiyorum dedi. Peki 10 puan vermiş yani. Ne yapalım? Kıralım mı çocuğu? Kırmadık. Gençler Kadıköy'de bir ev tuttuk onlara. İki arkadaşlar bir ev tuttuk. Böyle bahçe katı bir ev. Tamam, bahçe katı bir ev tuttuk onlara. Onları oraya yerleştirdikten sonra Kadıköy'de bir İngilizce kursuyla anlaştık ve haftada 2-3 gün, 5 gün bu ne kursa gitmelerini sağladık. Sadece kursa geliyorlar, gidiyorlar. Başka yaptıkları bir şey yok. Orada başladılar. Hocam 3 ay sonra bir vesileyle ben dedim ki ya bu çocuklar ne yapıyorlar ya, İngilizce ile ilgili bir şeyler yapıyorlar mı diye merak ettiğimden dolayı onların evine gittim.
Evden evine gittim, kapıyı açtım. Yani o bahçe kapısını açtım. Bahçe kapısını açtıktan sonra yürüdüm, biraz içeri doğru gittim. Bir geldim, kapının üzerinde bantla tutturulmuş İngilizce door yazısını gördüm. Çiçekte flower yazıyor, yerde floor yazıyor. Kapıyı açtığınız zaman kapının üzerinde halıda carpet yazıyor, aynada mirror yazıyor. Öbür tarafta perdede bir şey yazıyor, koltukta bir şey yazıyor, çatalda bir şey yazıyor, kaşıkta bir şey yazıyor. Her tarafı İngilizce kelimelerle çevirmişlerdi. Her tarafı. Her tarafı İngilizce kelimeler yazmışlardı. Ben şunu dedim. Dedim ki bu çocuklar bu İngilizceyi öğrenirler. Neden? Sadece istemekle kalmamışlardı. Hayatlarının tam içine koymuşlardı. Değişmeyi de kabul etmişlerdi. Değişmeyi de kabul etmişlerdi. Gençler, siz hayatınızda bir şeyleri gerçekten çok isteyeceksiniz. Ben matematiği öğrenmek çok istiyorum hocam. Ben Türkçeyi öğrenmeyi çok istiyorum hocam. Bunun için ne yapıyorsun? Kursa gidiyorum hocam. Bakın, kursa gittiğiniz, geldiğiniz süreç hiçbir şey ifade etmiyor. Hiçbir şey ifade etmiyor. Eğer siz evde onu kendi gündeminize koymadıysanız, o değişimi kabul etmediyseniz, rahat geminizi yakmadıysanız hiçbir şey ifade etmiyor çok şey istiyor olmanız. Hocam ben gitar çalmayı çok istiyorum. Ben de istiyorum. Ancak kursa gidiyorum. Kurstan çıktıktan sonra gitarı asıyorum koydum koluma. Otobüste ya da şey olarak giderken de herkes bana bakıyor. Diyorlar ki vay be, bak görüyor musun genç, omzunda gitarı da var. Süper, harika falan filan diyorlar. Sonra eve gidiyorum. Gitarı bir kenara bırakıyorum. Öbür hafta tekrar elime alıyorum. Bu değişmeyi kabul etmemektir gençler. Değişmeyi kabul ettiysen o gitarı her gün bir saat çalmak zorundasın. Peki benim amcaoğlum daha sonrasında bu değişimi de oluşturduktan sonra bugün eğer yolunu sen o yaz Didim'e gitti. Didim'e gitti. Dedim ki ya niye gidiyorsun? Dedi ki bir kuyumcuyla anlaştım. Kuyumcunun önünde duracağım, kapının önünde duracağım. Gelenlere hoş geldin, güle güle işte konuşacağım, sohbet edeceğim dedi. Didim'e gönderdik. 3 ay kaldıktan sonra geri geldi. Kursuna biraz daha devam ettikten sonra oradan sonra artık temelli Didim'e devam etti. Yani Didim'de ikamet etmeye başladı. Bugün yolunuz Didim'e düşerse Didim'in en büyük tur firması, tur şirketi benim amcamın oğlunundur. Bugün bir İngiliz'i bir perde çekin, bir İngilizle benim amcamın oğlunu yan yana koyun. Benim amcamın oğlu İngiliz'den daha iyi İngilizce konuşuyor.
Ve onun 8 tane kardeşi var, erkek kardeşleri var. 8 erkek kardeşine de İngilizceyi aynı yöntemle öğretti. O yüzden eğer siz odanızda matematik yazıları, matematik formülleri, Türkçe paragraf soruları, Türkçe formülleri, fen soruları bilmem neler eğer sizin duvarlarınızda yoksa, odanıza girdiğinizde o formülleri her gittiğiniz yerde görmüyorsanız, odanın içerisinde bazı şeylere muhatap olmuyorsanız siz değişmeyi kabul etmemişsiniz demektir. Hocam ben yapamıyorum. Değişme olmayınca o da olmuyor. Evet. Gençler, Çetin Deniz sosyal medyamdan takip edebilirsiniz. Çok kısa birlikte olduk ama inşallah okullarınızda da hafıza, beyin ya da diğer konularla ilgili belki arada bir görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin, çok iyi bakın. Hepinizi ben çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Evet, bizler.